Arkadaşlarım merhabalar. Alfa Kral kanalıma hoş geldiniz. Ekranda da göründüğü üzere 6 tane kartımız var. Bunlar isme özel olacak. İzleyicilerimiz ne kazımamı istediyse onları aldım. Şimdi sırayla tek tek hepsini kazıyacağız. Önce neyden başlayalım? 12 aydan başlayalım. Beraber şunları kenara alalım. Supi Musto kardeşime gelsin bu. O istemiş benden. Biz hangi aydayız? Ocak. Ocaktan başlarım sırayla. Ev Yıldız, Şubat, Kedi Elmas, Saat, Yüzük, Cüzdan Bavul, Kasa Pasta, Yat, Altın, <clears throat> Balon, Yonca. Ağustos'tayız. 12 araba. 12 12 olsaydı hepsini alıyorduk değil mi? Ay anasını ya. Tren, şapka, taç, nar. Şöyle bakalım. Para, kolye, Aralık son, tatil ve nal. Evet, bu kartımız boş. Supi kardeşimin kartı boş çıktı. Evet, ikinci 12 ay şansımızı kazıyoruz. Bu da Özge Yörük hanımefendi için. Ocaktan başlayalım sırayla. Yonca altın, tren şapka, uçak, balon, cüzdan yat, kedi taç, pasta yıldız, nar, pardon, atnalı elmas ve nar nar. Harbiden nar, nar dedim, nar çıktı ya. Evet, Özge Hanım'ın kartından 40 TL şu an almış bulunmaktayız. Devam ediyoruz. Eylül'de sıra araba bavul, Ev kasa. Kasama geçtik. Saat, yüzük ve son aralık. Tatil para. Evet, Özge Hanım'dan 40 TL almış bulunmaktayız. Kasamız 40 TL. Şöyle görüyorsunuz. Evet, sıradaki ismimiz yine Özge Hanım'dan devam edeceğiz. Özge Hanım bize para yağmuru kazımamızı istemiş. Para yağmurunu İzmir için kazımamızı istemiş. Şu an İzmir için para yağmuru kazıyoruz. Önce şanslı numaralarımızı açalım. Şeylerimizi. <clears throat> Bavullar, yat, uçak ve kart. Bakalım aşağıdan hangilerini çıkaracağız. Araba yok. Kasa yok. Yüzük, pardon, çuval yok. Ben şu an ekranı fazla göremiyorum da. Biraz da ondan oluyor, kusura bakmayın. Elmas, tren, kolye, balon, yüzük. Yukarıda yüzük var mı? Yok. Anahtar, yonca, pasta, cüzdan. Allah Allah. Hazine. Bir sondan gidelim bakalım. Tavşan, zar. Benim kanalımın ismi Kral Taç. Yıldız, elmas, ev ve son olarak atnalı. Maalesef herhangi bir ikramiye çıkmadı. İzmir şu an ağlıyor herhalde. Şansımıza küselim. Bir dahaki sefere inşallah. Şimdi Nazmi Yıldız abimiz için tekrar para yağmuru kazıyoruz. O istemişti bizden. Ben biraz pahalıya kaçarım demişti. Bakalım onun şansı ne çıkacak. Altın. Sembollerimizi kazıyoruz. Yüzük, tavşan, tren ve çuval. Evet, sondan başlıyorum. Evet. Sondan başladım ve ilk şeyde Nazmi abimden 20 TL çıktı. Şöyle yukarıya geldim. Nar yok.
Yonca yok. Yanını kazalım. Bir yonca da buradan. Yok. Cüzdan var mı? Yok. Yüzük demiştik Nazmi abimden. Bir 10 TL de buradan geldi. 30 TL Nazmi abi. Evet. Atnalı dedik. Yok. Şu neymiş? Yıldız sanırım. Yok. Araba. Yok. Uçak. Yok. Zar. Yok. Bir an yüzük zannettim. Yok. Kart. Kart da yok. Bakalım. Bavul. Yok. Çuval varmış. Neymiş bu? Yat. Yok. Kasa. Yok. Pasta yok. Anahtar yok. Taç yok. Son kazımayı yapıyorum abi. Senin için yıldız yok. Evet, Nazmi abimden de şöyle göründüğü gibi yüzük, bir de tren var. 30 TL de buradan. Kasamız şu an 40 oradan 70 TL oldu. Şimdi sıradaki kazıma işlemini kim için yapıyoruz? Bir dakika. Arda Kurtuluş Milyonerler Kulübü istemiş. Şimdi kazanan numaralarımızı önce kazıyorum. 26, 24, 33 ve 42. Evet, sondan başlayalım bakalım. 09 yok. Ve 42. Bakalım altındaki ikramiye. Evet. Arda Kurtuluş kardeşimizden bir 40 TL kartından çıktı. Devam ediyoruz. Kasamız 70'ti 110 oldu. 16 numara yok. 47 yok. 39 yok. 27 yok. 19 yok. 43 yok. Ve 37 yok. Geldi zannettim bir an. 45 yok.
01 yok. 49 yok. Şuradan 14 yok. 02 yok. Ve son numaramız 28 yok. Evet, şuradan bir 40 TL aldık. Arda Kurtuluş kardeşim. Kasamız 110 TL. Şimdi son kazı kazanımızı yapıyoruz. Çok sevdiğim bir ablam için kazıyorum. Sevil Altın benden Milyonerler Kulübü istemiş. Bakalım onun şansına ne çıkartacağız. Kazanan numaralarımızı kazıyorum. Evet, 18, 13, 27 ve 01. Şöyle en sondan başlayalım. 31, 33, 36, 47, 43, 04. Boş gidiyoruz. 28. Hep bir rakamla. 12, 35, 21, 24, 50, 48, 14 ve 26. Hep bir rakamla kaybettik Sevil abla. Şansımıza küselim. Senin adına bir şey çıkartamadık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler.